Buğlem ile Alikan itfaiyecilik oynuyor.
itfaiyecilik
Yangın çıkmış. Hadi yangını söndürelim.
Yangın başladı, hadi.
Söndüreceğiz.
Hadi, hadi.
Hadi. Hadi söndürmemiz lazım bu yangını kardeşim. Hadi.
Alt üst yap. Alt üst yap. Alt üst Yapınca her yer ay.
Hemen.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi. İnsanlar ölecek.
Hadi hadi.
Hadi. Yapsana.
Hızlı almamız lazım.
Yapıyorum yapıyorum. Şu an konsantreyim.
Ben de.
Hadi.
Çok korkuyorum söndüremeyiz diye.
Yapacağız. Yapabiliriz abi. Yapabiliriz. Sen Yapabiliriz.
Hızlı.
Yapabiliriz hadi.
Bir sürü, bir sürü cam var.
Evet. Bir sürü cam var. Demek ki bir sürü insan varmış. Hadi hadi.
Söndüreceğiz.
Yapabiliriz. Yapabiliriz.
Söndüreceğiz, söndüreceğiz.
Yapabiliriz.
İnşallah söndüreceğiz, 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 söndüreceğiz.
yapabiliriz, Evet, evet ya, Evet. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Şu an konsantre oluyorum.
Evet, ben de.
Konsantreyim. Konsantreyim. Hadi.
Yangın sönmeye başlıyor.
Sönüyor, Sönüyor. Sönüyor. Hadi. Hadi. Hadi.
Ve yangın çıkıyor.
Hadi. Çıkıyor çıkıyor. Hadi çabuk. Hadi.
Yap, yap hadi hadi hadi. İşimizi yapmamız lazım.
Hadi.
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 Ya hadi.
Oo, hadi hadi hadi.
Aa, çok küçük yangınlar var.
Hadi.
Hadi. Hadi ya.
Hadi. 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 Hadi yaparız.
Yaparız.
Yapabiliriz.
Biz yaparız.
Yapabiliriz.
Yaparız biz.
Hadi biz.
Yapamayacağımız anlama gelmiyor.
Biz bu evi söndürmeden iki yüz tane ev yaptık. Hadi.
Hadi.
Hadi ya.
Yeah!
Sen de. Sen de.
Sen de.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.